Sevgili çocuklar, şimdi de sayımız dokuz yüz altmış üç olsun. Biz bu dokuz yüz altmış üç sayısını üç parçaya ayıracağız. üçe böleceğiz. Peki nasıl böleceğiz? Şöyle böleceğiz sevgili çocuklar. dokuzun içinde, dokuzun içinde üç var mı? Bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane çubuğumuzu çiziyoruz. Ne yapacağız? Üçer üçer bunları bağlayacağız. bir, iki ve üç. üç tane üç varmış. dokuzun içinde üç tane üç var. Peki üç kere üç dokuz. dokuzdan dokuz çıktı ve sıfır kaldı. Şimdi yukarıda ne var? altı. altıyı aşağı indiriyoruz. Sevgili çocuklar. Peki altının içinde üç var mı? Tabii ki var. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bunları da yine üçer üçer gruplandırıyoruz. Kaç tane grubumuz oldu? iki. O halde altının içinde üç, iki tane var. iki kere üç, altı. altıdan da altı çıktı. sıfır kaldı sevgili çocuklar. E, şimdi yukarıda ne var? üç. üçü indiriyoruz aşağıya. Peki üç sayısının içinde üç var mı? Tabii ki var. Bir tane. Kaç grup oldu? Bir grup oldu. Bir tane var. bir kere üç, üç. üçten üç çıktı. sıfır kaldı. Sonuç sevgili arkadaşlar üç yüz yirmi bir. Yani dokuz yüz altmış üç tane e, varlığımız olsa bunu biz üçe bölsek her birine üç yüz yirmi bir tane e, varlık düşer. Şöyle de diyebiliriz. Ahmet, Mehmet, Veli olsun. Kızlar darılmasın. Bir dahakine de onların ismini kullanırız. Ahmet'e üç yüz yirmi bir tane varlık düşer. Mehmet'e de üç yüz yirmi bir adet varlık düşer. Arkadaşlar Veli'ye de yine üç yüz yirmi bir adet varlık düşer.